Arkamızda beş tane tosun dev hayvanlar var. yirmi dört aylık.
Kuzenim internette gördü. Oradan devam ediyoruz işte. Bir beş tane bunlarla bir deneme yaptık.
altı Mart iki bin yirmi dörtte abi buraya yemler geldi.
Hiçbir sıkıntı olmadı. Bir şişkinlik veya kızarıklık hiç olmadı.
Daha önceki yıllarda pelet yemle beraber besliyordunuz hayvanları.
Evet.
Bu akıllı besi yemi artı arpayı verdikten sonraki hani aradaki fark nedir sizce?
Normal palet yemle arpada günlük bir buçuk kilo falan günlük canlı ağırlık alıyor. Bu yeme geçtikten sonra iki buçuğa çıktı.
Bunların bir kısmını siz tarttınız. yedi yüz kiloydu dediniz iki ay öncesi.
Evet. Aynen.
Şu anda kaç kilo?
sekiz yüz gelir.
yüz kilo üstüne almıştır iki ay içerisinde.
Almıştır.
Ayda elli kilo bunlar almışlardır.
Aynen. Hı.
Bu kaç kiloydu?
Bu da sekiz yüzdü. dokuz yüz civarında.
Salı falan var. dokuz yüz civarı vardır yani.
Var.
elli kilo alsa aylık en kötü şartlarda yüz kilo iki ay içerisinde kazanmıştır. Hepsinin artık böyle enseleri falan buraları dolmuş vaziyette. Pelet yeme göre besi süresini kısa,
Kısalttı. Aynen. Maliyetleri de düşürüyor.
maliyetleri düşürüyor.
Ve kazanç da da yani.
Evet. Herkese merhabalar. Bugün İzmir Menderes'e bağlı Küner Mahallesi'nde, Küner Köyü'nde Serkan Akçay'ın ve Mehmet Küçülü abimizin işletmelerine misafir olduk. Onlar kuzenler. Şimdi beraber birbirlerine destek oluyorlar. Tabi adamlar genç adam yani. Kimisi dışarı çıkıyor, kimisi buralarda falan.
Aynen aynen.
Böyle bir işbirliği falan yapıyorlar. Arkamızda beş tane tosun dev hayvanlar var. yirmi dört aylık bu hayvanlar. Tam böyle dişleri de çıkmış alt taraftan iki tane. Onları da gördük. Bunları takriben altı buçuk aydan beri beraber besliyoruz. on iki ay önce gelmişler, doğru mu abi? Bir yıl önce gelmişlerdi.
Aynen.
Yaşında gelmişlerdi.
Bir yıl oldu.
Diğer yaşına ulaşmış oldular.
Evet.
Ve birkaç gün sonra yolcu edecekler. Ee, inşallah onlar. Biz de son noktada yetişmiş olduk. Hayvanları gördük. Notları tuttum. Nasıl beslendiklerine ilişkin. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi lütfen unutmayın diyorum. Şimdi ben Serkan abiye dönüyorum. Serkan abi merhabalar tekrardan.
Merhaba. Tekrar hoş geldiniz.
Bizi misafir ettiniz. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Şimdi Mehmet Güçlü abimiz evlilik aşamasında herhalde.
Aynen, aynen. Şu anda alışverişte.
Yakında düğünü var. Öyle mi alışverişte? Etraf kalabalık.
Aynen.
Telefonla görüştük. Sağ olsun o da size yönlendirdi. Siz de geldiniz. Hayvanlar hakkında konuştuk. Beslemeye ilişkin abi hem siz iki kuzen, üç hatta bir de birader de var. Üç böyle aynı aileden birbirinize destek oluyorsunuz.
Evet. Aynen.
Hayvancılık biliyorsunuz hani üç yüz altmış beş günlük bir iş. yirmi dört saat esasına dayalı.
Aynen öyle.
Böyle insanın iki tane üç tane yakın akrabası olması çok büyük avantaj.
Tabii.
Ne zamandan beri bu hayvancılığı beraber yapıyorsunuz? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Yani doğduğumuzdan beri yapıyoruz hayvancılığı.
Tamam, çok güzel. Şimdi bir burada yer var, bir de yukarıda bir yeriniz daha var.
Yukarıda bir yerimiz daha var.
Hayvanlar var.
Aynen.
Şimdi bu akıllı yeme ilişkin nasıl istişare ettiniz, nasıl karar verdiniz? Buna ilişkin biraz bilgi alsam sizden.
Yani kuzenim şeyde gördü herhalde, internette gördü.
Hı hı.
Oradan bir iletişime geçmiş herhalde sizle.
Doğrudur.
Oradan devam ediyoruz işte. Bir beş tane bunlarda bir deneme yaptık.
Tamam.
Bakalım Randıman nasıl çıkar?
Çok güzel abi. Şöyle oynaşıyorlar da. altı Mart iki bin yirmi dörtte abi e, buraya yemler geldi. Şu anda yirmi dört Eylül iki bin yirmi dört.
Aynen başladık o zaman.
E, altı buçuk ay olmuş. Hayvanlar besleniyor beraber. Bu süre zarfında abi mesela e, hayvanların e, yeme alışma süreci, ayaklara vurma, ishal vesaire falan oldu mu? Sonraki safha içerisinde neler yaşadınız?
Yani ilk başta da hiçbir sıkıntı olmadı. Biraz ishal yaptı o alışma dönemlerinde. Ondan sonra bir şişkinlik veya kızarıklık hiç olmadı.
Herhangi bir sağlık problemi falan yaşamadık.
Yok yok, hiçbir sıkıntı olmadı.
Çok güzel. Ee, şu anda ne veriyoruz abi? Günlük nasıl besliyoruz hayvanları?
Yani saman veriyoruz altına.
Tamam.
Ee, on bir kilo arpa ve bin iki yüz de akıllı besiyeminden veriyoruz.
Tamam. Akıl besi yemi. Günlük olarak verdiklerimiz bunlar.
Aynen.
Ee, üçe bölüyorsunuz.
üçe bölüyoruz onu günlük. üç öğünde veriyoruz.
Sabah öğle akşam şeklinde.
Aynen.
Tabii yavaş yavaş böyle üç defada bitirdikçe hep tamamlıyorsunuz.
Aynen.
İştahını da daha çok açmış oluyoruz yani hayvanların. Hem de gün içerisinde üç defa kontrolden geçmiş gibi oluyor.
Evet.
Sizin için e, açıkçası. Şimdi abi arkamızda dört tane akbaş var. Bir tane Holstein var.
Evet.
E, hepsinin artık böyle enseleri falan buraları dolmuş vaziyette. Bir böyle sakin mizaçlılar falan. Tabii bunlarla şaka olmaz yani açıkçası.
Uysal. Aynen.
<laughs> Burayı bir kere herhalde devirdiler komple, çıktılar.
Bir kere devirdiler, çıktılar, kaçtılar.
Doğrudur. Yani şöyle ense kısmına falan baktığımız zaman ciddi anlamda dolmuşlar abi. Şimdi e, onun haricinde bunlar yaşında gelmişti. on iki aylık, şu an yirmi dört aylık gibi aşağı yukarı oldular.
Aynen. Tam bir senedir beraberiz bunlarla.
Çok güzel abi. Ondan sonra e, nereden gelmişti abi hayvanlar?
Ödemiş'ten geldi.
Ödemiş hayvan pazarından aldınız.
Aynen.
O da çok güzel. Şimdi daha önceki yıllarda pelet yemle ve arpa flekeleri, arpa ezmeleriyle beraber besliyordunuz hayvanları.
Evet.
Şimdi bu akıllı besi yemi artı arpayı verdikten sonraki hani aradaki fark nedir sizce? Nasıl bir istişare yapıyorsunuz?
Yani normal palet yemle arpada günlük bir buçuk kilo falan günlük canlı ağırlık alıyor. Ama bu yeme geçtikten sonra iki buçuğa çıktı.
Günlük iki buçuk kilo canlı ağırlık artışı şeklinde.
Evet. Günlük iki buçuk alıyor.
Aylık tartım yapıyor musunuz abi?
Haftalık yapıyoruz.
Haftalık.
Aynen.
E, kafes sistemi sokuyorsunuz hayvanları.
Tabii.
Sonra değerlendiriyorsunuz, yazıyorsunuz bunları, not alıyorsunuz.
Aynen. Yazıyoruz. Tabii.
Yukarı da zaten çıkacağız birazdan. Oradaki hayvanlara da bakarız.
Hı hı.
E, bir partide yeni geldi herhalde.
Evet.
Ne kadar süre oldu yeni gelen hayvanlar?
Onlar da yirmi gün olan var, bir ay olan var.
Hı hı. Onlar da Ödemiş pazarından mı geldiler?
Yok, onlar buradan, bizim buralardan. Hı hı.
Buralardan, yakın çevreden. Şimdi abi daha önce arpa ile fabrika palet yemini karıştırıyordunuz. bire üç gibi bir oranınız varmış.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi e, aslında aradaki makas çok daha artmış oldu. bin iki yüz elli gram yem, on bir kilo arpa, neredeyse bire on gibi böyle.
Tabii.
Yani bire üçten bire ona çıkmış oldu.
Tabii.
Aslında daha fazla yere, yöreden temin edilen arpa daha çok kullanılıyor. Yem çok azalmış oluyor açıkçası.
Aynen. Tabii.
Öyle söyleyebilirim. Onun haricinde abi e, dediğimiz gibi şöyle söyleyeyim.
Şimdi mesela bunların bir kısmını siz tarttınız.
Evet.
Doğru mu? Hangilerine mesela tartmıştınız? Burayı kantarı soktunuz içeriye.
Hangini tarttık? Şunu tarttık.
Şu boynuzlar şu muydu? Tamam.
Evet, bunu tarttık.
Evet abi, bu mesela yetmiş beş ile bitiyor. Az önce gördüm. yedi yüz kiloydu dediniz.
Evet.
Doğru mu abi?
Aynen.
iki ay öncesi.
Aynen.
Şu anda kaç kilo tahminen?
Şu anda sekiz yüz sekiz yüz elli civarında. sekiz yüz gelir.
sekiz yüz gelir yani.
Tabii.
Hani yüz kilo üstüne almıştır iki ay içerisinde.
Almıştır.
Ayda elli kilo bunlar almışlardır.
Aynen.
Ee, bir de diğeri elli altı ile biten şu sanırım.
Şu, evet.
Bu. Bu kaç kiloydu?
Hı hı.
iki ay önce.
O da sekiz yüzdü.
sekiz yüz. Bu da takriben daha biraz cüsseli bu. Uzun salı falan var.
dokuz yüz civarında.
dokuz yüz civarı vardır yani, değil mi?
Vardı.
elli kilo alsa aylık en kötü şartlarda yüz kilo iki ay içerisinde kazanmıştır.
Aynen öyle.
Şimdi nasipse bunları birkaç gün içerisinde çıkış yapacaksınız.
Evet.
Bunları bir baskül olarak tartarsınız abi. Böyle kamyona dolu boş.
Hı hı.
Sonrasında kesim sonrası abi inşallah karkas etlerini de görselini, etiketlerini, ağırlıklarını sizden bekliyoruz inşallah.
Aynen.
E, randımanları da görmüş oluruz hep beraber.
Aynen. Biz de merak ediyoruz zaten.
Evet. Siz bunları deneme mahiyetinde beş tanesini ayırdınız.
Tabii.
Akıllı besiyemiyle. Genel gidişattan memnun kalınca yeni aldığınız hayvanlar da var şu an.
Hepsine geçeceğiz komple.
beş yüz beş yüz elli kilo canlı ağırlıkta. Onları da şu an alıştırıyorsunuz.
Evet.
Tamamına geçmek istiyorsunuz yani.
Hı hı.
Yani peki pelet yeme göre besi süresini kısalttığını söyleyebiliriz, değil mi?
Kısalttı. Aynen.
Burada işin özet kısmı budur diyebiliriz yani.
Tabii.
Deneme mahiyetinde beş tane hayvanı kullanmış olduk.
Aynen öyle.
Şimdi üst taraftaki abi ahır kısmına da geçelim işletmeye.
Geçelim.
Ondan sonra orada da kapanış yaparız yani.
Tamam.
Tamam Serkan abi, eyvallah, sağ ol. Evet, Serkan abimizle beraber üstteki işletmeye de gelmiş olduk. Şimdi Serkan abi burada dört tane hayvanımız var. E, yine bunlar akbaşlar, dört tanesi.
Evet. Akbaş hepsi.
E, şurada da bir tane ortadaki panda akbaş diye geçiyor. Diğer ikisi Holstein şeklinde, evet.
İki tanesi de Holstein.
Bunlar geleli bir ay oldu herhalde.
Evet. otuz gün, otuz beş gün.
Tamam, bunlarda da e, yine saman, yem, palet yem, akıllı besi yem şeklinde. Hani bir akıllı besi yemine de bir geçiş e, kısmı düşünüyoruz.
Evet.
Yani şu anda bir iki tanesine başladık. Diğerlerine de kademeli bir şekilde geçiş yapıyoruz abi.
Aynen öyle.
Tamam. E, alt tarafta beş tane hayvan kesildikten sonra bir kısmını oraya kaydırıp burada yer açmak istiyorsunuz.
Evet.
Tamam. Onun haricinde abi e, hayvanların canlı ağırlıklarını sordum ben. En dipteki şu an yedi yüz elli kilo. Sonra bir beş yüz altmış kilo olan var. yedi yüz olan var abi.
yedi yüz kilo var.
beş yüz otuz. Ondan sonra şunlar da altı yüzer kilo.
Evet.
En az yani şeklinde.
Aynen.
E, yaş itibariyle ne kadardır? Gene
Bir buçuk yaş vardır.
bir buçuk on sekiz ay falan civarı vardır yani. Tamam. E, burada abi aynı zamanda sağmal inekler de var.
Evet.
Sağmal ineklerden de süt verimi alıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra beslediğimiz şekiller bu.
Evet.
Ee, hayvan alım satımları söz konusu.
Var.
Var değil mi? Tamam. Şimdi şeyi de sordum. Bunların beslenmesine ilişkinde beş buçuk kilo arpa veriyoruz. yedi kilo pelet yem.
Evet.
Geldikleri yerlerde de palet yem yiyorlardı muhtemelen.
Tabii palet.
Oradan yavaş yavaş palet yem azaltılıp akıllı besi yemine geçiş yapılabilir abi.
Evet.
Ee, saman olarak da dört dört buçuk kilo arası saman tüketimleri var.
Aynen. Aynen öyle.
Aynen bu şekilde. Ee, genel olarak kanaatiniz nedir abi? Bu akıllı besi yemine ilişkin arpa tüketimi daha iyi. Yani daha miktar olarak fazla kullanabiliyoruz.
Evet.
O bir imkan. Yani dışarıda mesela palet yem içerisinde kepek kısmı, tahıl kısmı var.
Tabii tabii. Tabii.
Buna para aktarmaya gerek kalmıyor.
Aynen öyle.
Kendi maliyetleri düşürüyor.
Maliyetleri de düşürüyor. Ve kazanç da biraz artıda yani.
Evet. Aynı zamanda tartım imkanınız olduğu için de bizzat görmüş oluyorsunuz.
Tabii tabii.
Kaçar kilo canlı ağırlık artışı olduğunu bunları takip etmiş oluyoruz yani.
Günlük kaç kilo alıyor hepsini görüyoruz.
Evet, bu, bu şekilde. Abi çok teşekkür ederiz.
Rica ederim abim.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Gene ayağınıza sağlık.
Sağ olun, Allah razı olsun. Böyle biraz hızlı bir şekilde e, bir video çekmiş olduk. En azından olayı özetlemiş olduk. Sonuçta akıllı yemlerin de Türkiye'de hani hem satışı hem kullanım kısımları abi bir kültür gibi böyle yavaş yavaş yayılıyor.
Aynen.
Bunlara ilişkin de sizler de bize bir fırsat veriyorsunuz. beş tane hayvan aşağıda verdiniz. E, yukarıda yedi tane hayvan var şu anda. Zaten geliş gidişler de oluyor ekstra hayvan olarak yani.
Tabii.
E, fayda maliyet kısımları siz bizzat yapıyorsunuz, görüyorsunuz.
Aynen öyle.
İnşallah uzun yıllar beraber çalışırız.
İnşallah.
E, kardeşiniz de zaten size destek veriyor. Abdullah Akçay, siz Serkan Akçay, Mehmet Küçük de kuzeniniz.
Evet.
Üçünüz beraber destek veriyorsunuz birbirinize.
Aynen öyle.
Evet, burada üç kuzen kardeşin e, işletmelerine misafir olduk. Detayları paylaşmaya çalıştık. Sizler de merak ettiklerinizi alt tarafa yorum olarak yazabilirsiniz. E, bölgeden hayvan mesela talep etmek isteyen olduğu takdirde yardımcı olur musunuz?
Tabii ki yardımcı oluruz.
Tamam, o konuda sizin numaranızı veririz alt tarafa abi.
Olur.
E, sizler de eğer hayvana ihtiyacınız varsa besi hayvancılığı ile alakalı Serkan Bey'den destek alabilirsiniz. E, yem sipariş nokta com'dan da yemlerimiz hakkında bilgi alabilirsiniz. Ücretsiz teknik destek için bizleri arayabilirsiniz. Şimdilik bizi takip etmeye devam edin. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.